I C T Medya T V'den herkese günaydın. Bugün on Ağustos Salı sektöre dair sabah gündemiyle karşınızdayız. TikTok, Nikkei Asya'nın iki bin yirmiye ilişkin küresel mobil uygulama indirme anketine göre geçtiğimiz yıl en çok indirilen uygulama oldu. iki bin on dokuz yılı anketinde dördüncü olan TikTok'un bu başarısı kullanıcıların sosyal medya alışkanlıklarının değiştiğinin bir göstergesi olarak yorumlandı. Ankete göre TikTok'u Facebook ve WhatsApp takip etti. Milli Mesajlaşma Sistemi X dört yüz kullanıma hazırlanıyor. TÜBİTAK Bilgem tarafından sunulan X dört yüz mesajlaşma sistemi diğer sistemlerden bağımsız olarak milli istemci ve sunucu yazılım hizmeti sunuyor. Sistem sayesinde sahada kesintisiz, hızlı ve doğru güvenli iletişim sağlanması hedefleniyor. Türkiye Teknoloji Takımı'nın dijital içerik yazarlığı eğitimi başlıyor. Dijital, e, dijital ortamlarda içerik standartları nelerdir? Güvenilir kaynaklara nasıl ve nereden erişilir? Bir makale yapısı nasıl oluşturulur? Nelere dikkat edilmelidir gibi soruların cevaplandırdığı eğitime kayıt için l m s nokta deneyap online nokta org adresi ziyaret edilebilir. Enerjim Sensin Hızlandırma Programı Demo Day yaklaşıyor. Toplam üç yüz bin Türk liralık Elder Özel Ödülü sahiplerine ulaşacak. Demo Day yirmi beş Ağustos'ta. Ve son olarak ARDEB bin bir programı iki bin yirmi bir yılı ikinci dönem başvuruları alınmaya başlandı. Çevrim içi başvuru ve e-imza için son tarih on Eylül iki bin yirmi bir. Başvuru için tübitak nokta gov nokta tr adresi ziyaret edilebilir diyelim efendim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.